Merhaba, bugün sizi alıp çok özel bir hikayeye götüreceğim. İnsanın içine işleyen, yürek burkan ama aynı zamanda inanılmaz güçlü bir hikaye bu. Sadece bir kadının değil, toprağın, büyük bir aşkın ve amansız bir kaybın öyküsü. Hikaye şöyle başlıyor, belki de duyabileceğiniz en garip, en şaşırtıcı selamlardan biriyle. Yaşlı bir kadın, düşünün ki biçilmiş kupkuru bir tarlanın karşısına geçmiş, ona sesleniyor. İşte bu tek cümle var ya, bizi anında o dünyanın tam kalbine, o kadınla toprak arasındaki o inanılmaz derin bağa çekiveriyor. Bu kadının adı Tolgonay ve o artık konuşacak kimsesi kalmadığı için kendine sırdaş olarak toprağı seçmiş. Evet, toprağı. Şimdi biz de onun bütün hayatını görmüş geçirmiş bu toprağı anlattıklarına şöyle bir kulak misafiri olacağız. Hadi gelin, o anılara doğru birlikte bir yolculuk yapalım. Evet, ilk durağımız Tolgonay'ın toprakla konuşmaya başladığı o an. Tarla adeta ona diyor ki, anlat, en başından anlat. Biz de onunla birlikte o ilk günlere dönüyoruz şimdi.
Ve işte o ilk günler. Altın gibi parlayan tarlalarda filizlenen bir aşk. Tolganay'ın anıları bizi alıp tam da o zamana, gençliğine, o umut dolu hasat mevsimlerine ve tabii ki hayatının aşkıyla karşılaştığı o ilk anlara götürüyor. Peki kim bu gençler? İşte tanışın. Biri 17 yaşında, çalışkan mı çalışkan Tolgonay. Diğeri 19'unda, kimsenin bileğini bükemediği söylenen orakçı Suvankul. İşte bu iki genç aynı toprağa birlikte alın teri dökerken, kaderleri de o buğday başaklarının arasında usul usul birbirine bağlanıyor.
Onların aşkı öyle herhangi bir yerde başlamadı. Tam da burada, bu tarlalarda filizlendi. O hasat sabahlarında, daha güneş yeni doğarken, yan yana çalışırlarken. Emekleri ve sevgileri de sanki toprağın kendisi gibiydi, bereketli. Hayalleri ne kadar da basit ve saf, değil mi? Ama bir o kadar da derin. Bir çiftçi için mutluluk ne demek? İşte cevabı. Kendi tarlanı sürmek, kendi ekinine biçmek, emeğinin karşılığını almak. Birlikte kuracakları hayatın bütün felsefesi işte bu kadar yalın ve güçlüydü.
Ve o hayaller gerçek olmaya başlıyor. Ailelerinin en bereketli mevsimine giriyoruz, aşkları meyvelerini veriyor. Üç oğul, sıcacık bir yuva ve önlerinde uzanan umut dolu yıllar.
Aile hızla büyüyor. Bakın, üç oğulları oluyor. Kasım, Maysalbek ve Caynak. Suvankul okuma yazma öğreniyor. Hatta köye ilk traktörü o getiriyor. Çocuklar büyüyor, kendi yollarını çiziyorlar. Hayat onlara karşı çok cömert davranıyor. Tıpkı bereketli bir toprak gibi emeklerinin karşılığını fazlasıyla veriyor.
Görüyor musunuz aile toprağa ne kadar derinden kök salmış, her şey yolunda, her şey tam olması gerektiği gibi. Ama bilirsiniz, bazen böyle anlar fırtınadan önceki o tekinsiz sessizliğe benzer.
Ve işte o an geliyor. O huzur dolu tablo tek bir haberle bir cam gibi tuzla buz olmak üzere.
O günde aslında her şey çok sıradan başlamıştı. Altın gibi parlayan tarlalarda bildikleri gibi bir hasat günü. Kim bilebilirdi ki birazdan ufukta belirecek bir haberle hayatlarının bir daha asla eskisi gibi olmayacağını. Ve sonra ufukta bir atlı görünüyor. Ama bu öyle sıradan bir atlı değil. Atını resmen dört nala sürüyor, o kadar acelesi var ki önüne çıkan azgın nehri bile umursamadan içine dalıyor. İnsan merak ediyor, getirdiği haber ne olabilir ki bu kadar acil?
Düşünün o anı. Tarladaki herkes işi gücü bırakmış, nefesini tutmuş, gözlerini o atlıya dikmiş. Bir insanın hayatını riske atmasını gerektirecek kadar önemli olan o haber neydi?
Ve işte cevap geliyor. Yıkıcı bir fısıltı gibi yayılıyor tarlaya. Savaş çıktı ana, savaş. Sadece iki kelime. Ama Tolgonay ve ailesi için her şeyi değiştiren, dünyalarını başlarına yıkan iki kelime. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ve böylece ailenin dağılma hikayesi başlıyor. Savaş artık radyoda duyulan uzak bir haber değil, ailenin tam ortasına düşen bir kor ateş ve bu ateş her şeyi ama her şeyi yakıp kül edecek.
Hayatları sanki ortadan ikiye bölünmüştü. Savaştan önce ne vardı? Tarlalarda söylenen şarkılar, bereketli hasatlar, bir arada olan sıcacık bir aile. Peki ya sonra? Kulakları sağır eden bir sessizlik, donmuş tarlalar ve giden erkeklerin bıraktığı o kocaman boşluk. Savaş her şeyi onlardan almıştı. Kayıplar bir çığ gibi ard arda geliyor. Önce büyük oğlu Kasım gidiyor cepheye, sonra can yoldaşı, eşi Suvankul, ardından öğretmen olma hayalleri kuran Maysal Bek, savaş Tolgonay'ın hayatındaki bütün erkekleri teker teker ondan söküp alıyor, geriye sadece dayanılmaz bir boşluk kalıyor.
Bir keresinde oğlunu cepheye giderken belki bir anlığına görürüm umuduyla istasyonda bekliyor. Ama karşısına çıkan şey bu. Yanmış, delik deşik bir tren vagonu. Bir demiryolu işçisi fısıldıyor, bombalanmış. İşte o an anlıyor, bu enkaz sadece bir tren değil. Bu savaşın ta kendisi. Onun yıkıcı gücü, her yere ulaşabilen vahşeti.
Peki, bütün bunlar yaşandıktan sonra her şey kaybedildiğinde geriye ne kalır? İşte hikayemizin sonuna geliyoruz. Hafıza, acı ve her şeye rağmen direniş. Tolgonay bu sorunun cevabını yine döndüğü yerde toprağın kendisinde arıyor.
Ve sonunda Tolgonay bir şeyi anlıyor. Çok derin bir şeyi. Çektiği onca acıdan sonra anlıyor ki bir annenin mutluluğu aslında bütün bir milletin mutluluğuna bağlı. Kaderler aynı ağacın dalları gibi birbirine geçmiş. Evet, korkunç kayıplar yaşanmış ama halkı bir şekilde ayakta kalmış ve onlar yaşadıkça kendisi de yaşıyor. Bütün bu hikayeyi saklayan, her şeye tanıklık edense yine o toprak.
Bu hikayede bize dönüp şu soruyu soruyor aslında. Eğer toprak bütün bir hikayeleri hafızasında tutuyorsa, acaba sizin, bizim ayaklarımızın altındaki zemin neleri hatırlıyor? Belki de kendi ailemizin, kendi geçmişimizin sessizce yattığı o toprağın fısıltılarına ara sıra kulak vermek gerekir. Ne dersiniz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.